Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nde görevli Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Büşra Sözük. Bugün yeni bir konuya geçiyoruz fıkıh dersimizde. Zekat konusuyla beraberiz. Peki bugünkü konumuz neymiş? Şöyle bakalım başlıklarımıza. Zekatın farziyeti ve öneminden bahsedeceğiz. Bir de zekat ve sadaka ile ilgili kavramlardan bahsedeceğiz bugün. Evet, e, İslam dininin yardımlaşma ve dayanışma adına emrettiği ibadetler neler olabilir acaba? Şöyle düşünelim e, bir arkadaşlar, yardımlaşma ve dayanışma adına. Tabii ki bunların e, en önemli örneği nedir? Zekat ve sadakadır, değil mi? Bizlerin de ilk aklına gelen e, ibadetler bunlardır. Evet, e, şimdi zekattan bahsedeceğiz. Zekat e, kelime anlamı olarak arkadaşlar temizlik ve e, bereket anlamına geliyor. Dinen de zengin sayılan bir Müslümanın sahip olduğu malın belirlenen bir bölümünü Allah rızası için belirli kişilere, belirlenmiş kişilere karşılıksız olarak vermesi demektir. Bu anlama gelen bir ibadettir zekat. Evet, Mekke dönemindeyken Peygamber Efendimizin peygamberlik sürecinden bahsediyoruz. Mekke dönemindeyken İslam fakirlik meselesine eğiliyor ve yoksulları doyurmayı, gözetmeyi, yoksulları giyecek ve e, mesken teminini teşvik ediyor insanlara. E, ve İslam dininin beş temel esasından biridir biliyorsunuz zekat. Ne zaman e, farz kılınmış? Hicretin ikinci yılında Şevval ayı içerisinde emredilerek artık kurumsallaşmaya başlamıştır. E, zekatın farz olduğu arkadaşlar kitap, sünnet ve icma ile sabittir. E, zekatın kurumsallaşması artık e, Medine dönemine denk geliyor. Müslümanlar artık bir vatan kurdular, bir devlet kurdular orada, değil mi? İşte e, bu vesileyle zekat da orada kurumsallaşmış oldu. Evet, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuş zekatla ilgili olarak: namazı kılın, zekatı verin. Görüyorsunuz, apaçık bir emirdir. Namazı kılın, zekatı verin diyor Allah-u Teala. Evet, Hazreti Muhammed de şöyle buyurmuş arkadaşlar. Önce Allah'tan başka bir ilah olmadığını anlatın. Kabul ederlerse benim Allah'ın kulu ve Resulü olduğumu söyleyin. Bunu da kabul ederlerse günde beş vakit namaz kılmalarının farz olduğunu ve zenginlerinin malında fakirlerin hakları bulunduğunu anlatın. İşte bakın arkadaşlar, zenginlerinin malında fakirlerinin hakları. İşte burada zekattan bahsediyor Peygamber Efendimiz e, aslında. Yani zenginlik olarak e, yani İslam'ın buyurduğu o zenginlik e, sınırında olan insanlar, o sınırın üstünde olan insanların mallarında aslında fakir insanların hakları vardır. Evet, e, Rabbimizin e, bize vermiş olduğu birçok nimet var. Tabii ki biz bunun şükrünü nasıl eda ederiz? Zekatla yerine getiririz değil mi arkadaşlar? Evet, e, Yüce Allah zeka, zekatı fakirin hakkı ve zenginin yerine getirmesi gereken mecburi bir görev olarak emretmiştir. Az önce de söyledik. İşte zenginin o malının içerisinde e, fakirin hakkı vardır ve zengin olan insan bu görevi yerine getirmelidir. Yani zekatını vermelidir. Ve Yüce Allah şöyle buyurmuş. Onların mallarında muhtaç ve yoksullar için bir hak vardır. Allah da doğrudan zaten bunu bize buyurmuştur. Evet, şimdi gelelim zekatın bireysel ve toplumsal faydalarına. Bireysel anlamda da toplumsal anlamda da aslında birçok faydası var. Nedir bunlar? Bunlardan bir kısmından bahsedelim. Fakirliğin ortadan kalkmasını sağlar. Evet, zengin olan insanlar gerçekten hakkıyla arkadaşlar zekatlarını verseler dünya üzerinde fakirlik diye bir şey kalmaz, fakir insan diye bir şey kalmaz değil mi? Sosyal yardımlaşma ve dayanışma e, sağlanır. Evet, tabii ki yardımlaşma, dayanışma zekat vesilesiyle sağlanır arkadaşlar. Zenginle fakir arasındaki maddi dengesizlikler giderir. Yani birisi çok zenginken birisi de böyle çok fakir fakirken ne olur? Zengin e, fakire biraz verdiği için e, fakirin de durumu biraz iyileşir. Bu aradaki uçurum ne yapar? E, kalkar, o dengesizlik giderilir. Evet, bunun dışında toplumda huzurun tesis edilmesini sağlar. Elbette ki yani insanlar arasındaki dayanışma, yardımlaşma, insanların birbirinden haberdar olması, birbirleriyle ilgilenmesi, onlara yardım etmesi elbette ki toplumda bir e, huzurun tesis edilmesine vesile olacaktır. Evet, zenginle yoksulluğu da tabii ki birbiri, birbirine yaklaştırır. Çünkü zengin olan insanın fakir olan insandan, yoksul olan insandan haberi olacak, onun derdinden haberi olacak, ona yardım edecek. Dolayısıyla ne olacak? Birbirine yaklaşacak bu insanlar. Evet, e, zekat sonucunda insanlar paralarını, altınlarını, mallarını, mülklerini saklamak yerine ne yapıyorlar? İşte ticaret ile e, artırma yoluna gidiyorlar. Böylece e, piyasada işte e, ticaret ve ekonomi canlanıyor. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuş bununla ilgili arkadaşlar. Altın ve gümüşü biriktirip Allah yolunda harcamayanları yakıcı azapla müjdele. Yani Allah bunların biriktirilmesini istemiyor. Allah yolunda harcanmasını istiyor arkadaşlar. Bu mallar kıyamet gününde cehennem ateşinin içinde kızdırılacak. Sahiplerinin alınları ve sırtları bu ateşle dağlanacak ve bu sizin sadece kendinizin, kendiniz için biriktirdiklerinizdir. Biriktirdiklerinizin acısını tadın denilecek diyor Zariyat suresi on dokuzuncu ayette Allahu Teala.
Evet, e, şimdi de zekat ve sadaka ile ilgili kavramlardan bahsedelim. Konumuz e, zekat ve sadaka ile ilgili kavramlar ve hükümler olarak geçiyor arkadaşlar. E, biz bu dersimizde sadece kavramları işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde de hükümlerden bahsedeceğiz inşallah. Evet, e, nisap miktarını duymuşsunuzdur zekatla ilgili olarak. Dinen zengin sayılmak için e, belirlenen miktardır arkadaşlar. Nedir bu peki? beş yüz doksan beş gram gümüş, seksen nokta on sekiz gram altın veya bunun tutarında bir para, ticaret malı ya da e, kırk koyun veya keçi, otuz sığır, beş deve. E, nisap miktarı için bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Neymiş? Dinen zengin sayılmak için belirlenen miktardır. Temlik de zekatı ona ehil olanlara vermektir. Yani onların mülkiyetine geçirmektir. Taharri ise zekat verilecek yerin ayette geçen sekiz sınıftan birisi olması konusunda araştırma yapmak demektir. Çünkü zekat verilecek kişiler de bellidir arkadaşlar. Evet, gelelim diğer kavramlarımıza. Havli, havelan, e, malın üzerinden arkadaşlar kameri bir yılın geçmesidir. Havli, havelan zekat verilmesi için e, bu gereklidir. Saime dediğimizde senenin çoğunu meralarda otlayarak geçiren hayvanlara deniyor. Havaici asliye yani temel ihtiyaçlar bir kimsenin zengin olup olmadığına bakılırken e, bazı şeyler hesap dışı tutulur. Bunlar e, asli ihtiyaçlar ve giderlerdir. İşte biz bu asli ihtiyaçlara ve giderlere havaici asliye yani temel ihtiyaçlar diyoruz. Evet, e, öşür kavramımız var bir de sadakayı fıtır var. Öşür kelime anlamı olarak onda bir demek. E, fıkhi bir terim olarak da toprak ürünlerinden verilen zekat anlamında kullanılıyor öşür. Sadakayı fıtırda Ramazan'ın sonuna yetişen zengin ve hür bir Müslümanın fakirlere vermekle yükümlü olduğu bir sadaka e, çeşididir arkadaşlar ve e, sadakayı fıtır vaciptir. Evet, durumunuz varsa maddi anlamda zengin sayılıyorsanız Ramazan'ın sonuna da eriştiyseniz yoksul kişilere sadaka vermek vacip oluyor. Evet, devam edelim. Evet, şimdi sorularımıza devam edelim. Konumuzu pekiştirelim. Peki sorumuz ne diyor acaba? Bir parçamız var. Sözlükte artma, arıtma, övgü ve bereket manalarına gelen zekat terim olarak Kur'an'da belirtilen sınıflara sarf edilmek üzere dinen zengin sayılan Müslümanların malından alınan belli payı ifade eder. Bu yönüyle zekat bir yandan Müslümanın Allah'ın verdiği nimetlere şükrünün bir ifadesi, diğer yandan içinde yaşadığı topluma karşı insani vazifesidir.
Bu ibadet sayesinde zenginle fakir arasındaki kıskançlık, kin ve düşmanlık gibi olumsuz duygular ortadan kalkar, dostluk ve sevgi bağları güçlenir. Bu parçada zekat ibadetiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır diyor. Evet, şöyle bakalım hemen seçeneklere. Allah'ın rızasını kazanmak için bir araç olduğu, toplumsal birliktelik ve dayanışmayı sağladığı, ihtiyaç sahiplerinin gözetilmesine vesile olduğu, zenginlerdeki merhamet duygusunu geliştirdiği, verdiklerine karşı Allah'a teşekkür mahiyetinde olduğu. Aslında buradaki seçeneklerin çoğunda yukarıda bahsediliyor ama özellikle vurgulanan husus nedir dersek toplumsal birliktelik ve dayanışmayı sağladığı diyebiliriz kesinlikle arkadaşlar. Öncesinde zaten zekatın, zekatla ilgili bir bilgi veriyor. Sonrasında da aslında e, topluma ne gibi etkileri olduğunu, toplumdaki birliği ve beraberliği, dayanışmayı nasıl sağladığını aslında burada bize anlatıyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Hemen devam edelim. Dinen zengin sayılan Müslümanın sahip olduğu malın bir bölümünü Allah rızası için belirli kişilere karşılıksız olarak vermesi anlamına gelen zekat e, ibadetinin bireysel, toplumsal ve ekonomi alanında pek çok fayda ve hikmetleri mevcuttur. Buna göre zekat ibadetiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, A. Sosyal bir yardımlaşma sistemidir. Evet, kesinlikle sosyal bir yardımlaşma sistemi değil mi zekat arkadaşlar? Ee, başından beri zaten konuyu anlatırken bundan bahsettik. B. Toplumsal huzurun sağlanmasına katkı sağlar. Tabii ki insanlar arasındaki e, iletişimi, birlikteliği, o birlik şuurunu güçlendirdiği için toplumsal huzurun sağlanmasına katkı sağlıyor. E, üretime dayalı bir ekonomi anlayışını destekler. Evet, e, şimdi şöyle bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, zekat e, neticesinde belki e, üretime katkı sağlanmış olabilir. Yani mal biriktirmek yerine daha üretim tercih edilebilir. Ama e, zekat ekonomi anlayışını destekleyecek bir ibadettir diyemeyiz. Yani e, direkt bununla ilgili bir ibadettir diyemeyiz. Buradaki maksat nedir? E, toplum içerisindeki fakirlik ve zenginlik dengesini ayarlayabilmek, toplumda fakir bir insan bırakmamak, dayanışmayı sağlamak, amaç e, ekonomik anlamda bir şeyleri e, düzeltmek değildir zekat ibadetinde. O yüzden e, doğrudan bunu söylemek mümkün değildir arkadaşlar. D'ye bakalım, fakirliğin ortadan kalkmasında etkili bir yöntemdir. Evet, zaten amaçlarından biri budur. Zenginle fakir arasındaki maddi dengesizlikleri giderir tabii ki. Ama C için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz arkadaşlar. Yani bir ekonomik anlayışı şunu destekler diye bir e, zekat ibadeti için böyle bir şey söylemek mümkün değil. Evet, sonraki sorumuza geçelim.
Diyor ki birkaç sene önce köydeki tarlalarına ceviz fidanı diken Hüseyin Bey ceviz vermeye yeni başlayan ağaçlardaki henüz olgunlaşmamış cevizleri koparmaya başlamıştı. Bu sırada babasına yardım eden Sena merakla "Baba, henüz tam olmamış cevizleri neden kopartıyorsun? Yazık değil mi?" diye sormuştur. Baba kızına gülümseyerek şöyle demiştir. Bu işlem ağaçlarımızın daha iyi gelişmesi ve verimini artırması için kullandığımız bir yöntemdir. Şöyle ki ağaç enerjisini meyvesine değil köküne vererek ağacın daha hızlı büyümesini sağlar. Bu sayede ağaçlarımızdan ilerleyen yıllarda daha çok ürün alabiliriz şeklinde cevap vermiştir. Bu metne göre ceviz fidanına uygulanan işlemle zekat ibadetinin aşağıdaki sonuçlarından hangisi benzeşmektedir? A. Malın bereketlen, e, malı bereketlendirmesi, B. İnsanın iç huzurunu artırması, C. Toplumsal barışa katkı sağlaması, D. Toplumdaki gelir dağılımını dengelemesi, E. Ülke ekonomisine katkı sağlayarak ticareti canlandırması. Evet, şöyle baktığımızda burada e, ceviz fidanlarından ilk büyüyen e, körpe cevizleri ne yapıyor? Baba onları e, koparıyor. Sonrasında bunu ne amaçla yapıyor? Malı bereketlendirmesi için değil mi? Şimdi e, fidanların cevizlerini aldığınız zaman gücünü, kuvvetini cevizlere değil köklerine verecek. Sonraki dönemlerde çok daha bereketli cevizler elde edecekler. Bu mantıkla yapılıyor. E, zekatta da e, zekat zaten malı bereketlendiren bir ibadettir değil mi? Siz malınızdan verdikçe Allah malınızı çoğaltır. İşte burada malı bereketlendirmesi hususunda işte zekatla buradaki işlem arasındaki benzeşmeyi görebiliriz arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Evet, bir diğer sorumuz. İnsan sahip olduğu nimetlerin şükrünü yerine getirmelidir. Bu yüzden Allah Teala bu ibadeti fakirin hakkı ve zenginin yerine getirmesi gereken mecburi bir görev olarak emretmiştir. Evet, neymiş bu ibadet? Fakirin hakkı ve zenginin yerine getirmesi gereken mecburi bir görev. Kur'an-ı Kerim'de bu husus şu şekilde belirtilmiştir. Onların mallarında muhtaç ve yoksullar için bir hak vardır. Yukarıda verilen ayette farziyeti ve önemi üzerinde durulan ibadet aşağıdakilerden hangisidir? Eminim zaten hemen hepiniz tahmin ettiniz. Burada tabii ki vurgulanan hangi ibadettir? Zekat ibadetidir değil mi arkadaşlar? Evet, sonraki sorumuza geçelim. Evet, e, yine bir metnimiz var. Öğretmen fıkıh dersinde öğrencilerine zekat ibadetini daha iyi anlayabilmek için bazı fıkhi kavramları iyi bilmek gerekir demiş ve tahtaya yazdığı bu kavramları öğrencilerden araştırmalarını istemiştir. onuncu sınıf öğrencisi Ahmet ise araştırdığı bu kavramların tanımlarını aşağıdaki gibi yapmıştır. bir. Nisap dinen zengin sayılmak için belirlenen miktara denir.
İki. Temlik, zekatı ehil olanlara vermek yani onların mülkiyetlerine geçirmektir. Üç. Havaici asliye, bir kimsenin zengin olup olmadığına bakılırken hesap dışı tutulan asli ihtiyaç ve giderlerdir. Dört. Öşür, deniz ürünlerinden verilen zekat anlamında kullanılır. Beş. Fitre, Ramazan orucunu çeşitli nedenlerden dolayı tutamayan bir Müslümanın fakirlere vermekle yükümlü olduğu sadakadır diye yazmış tahtaya. Evet, buna göre Ahmet yukarıdaki kavramlardan hangilerini yanlış tanımlamıştır diyor. Evet, yanlış tanımlananları soruyor. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Nisap dinen zengin sayılmak için belirlenen miktara denir. Evet, bu doğrudur. Temlik zekat, e, zekatı ehil olanlara vermek yani onların mülkiyetlerine geçirmektir. Bu da doğrudur değil mi? Havaici asliye de bir kimsenin zengin olup olmadığına bakılırken hesap dışı tutulan asli ihtiyaç ve giderlerdir demiştik. Bu da doğrudur. Öşür deniz ürünlerinden verilen zekat anlamında mı kullanılıyor? Hayır arkadaşlar, toprak ürünlerinden verilen e, zekattır. O yüzden bu yanlıştır. Fitreye baktığımızda Ramazan orucunu, orucunu çeşitli nedenlerden dolayı tutamayan bir Müslümanın fakirlere vermekle yükümlü olduğu sadakadır. Bu fidyedir arkadaşlar. Burada fidyenin tanımı yapılmıştır. E, fitre Ramazan'da e, Ramazan'ın sonuna ulaşan e, zengin Müslümanların fakirlere vermekle yükümlü oldukları bir sadakadır demiştik. Ama e, tutulamayan oruç yerine verilen sadakaya biz fidye diyoruz. O yüzden bu da yanlıştır. Cevabımız dördün ve beşin bulunduğu E seçeneğidir. Evet, sorularımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda, dersimizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.